Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? TikTok'taki cringe videolara bakacağız. Dozumuz oldu, anladınız mı? Her hafta, her ay. Ben Cemil Cem, kanalıma adı Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim. Dur, sakin, sakin. Hemen heyecanlanma. Cringe video deyince ben duramıyorum yerimde böyle var ya. Hemen izleyesim geliyor. Hemen böyle cringe'lesin, cringe...
Yakış yakış yakışık.
Le, cringe ile...
Amına koyayım, şu lafı söyle, yakışıklı mı değilsin? Ha, yakışıklı değil.
Cringe lenesim geliyor. Heh, söyleyebildim. Hadi bakalım. Ocak, Şubat, Mart. Ben bu akımı çok iyi biliyorum arkadaşlar. Ocak, Şubat, Mart. Mart, Nisan, Mayıs. Ee, Haziran, Temmuz, Ağustos'a geçiyorum. Hazır mısınız? Basıyorum. Oğlum kadına ne oluyor? Kapalıdan açık oluyor kadın. Sezonluk ya bu.
Beni gelip alırsın buradan, ya da bir ses duyarsın oradan. Öldürürüm kendimi.
Abi hiç utanma, arlanma falan yok mu? <laughs> Şu, şu abi Oğuzhan Koç'un o bir tane sahnesi vardı ya, böyle bakmamaya çalışıyor. Bak şu aynı onun gibi değil mi? Şu bak bak şu. Harbi büyük özgüven bu arada yani bunu yapmak bir tık özgüvenlilik ben. Abi ne yapıyor?
Like the way you kiss me, I can tell you miss me. I can tell it is, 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 is. Not trying to be. I can tell you miss.
Birader ne yapıyorsun sen amına koyayım lan? Oğlan soruyor başkası var mı? Diyorum vallahi başkası yok. Yaş sadece bir rakamdır. on sekiz ve yirmi dokuz. on bir yaş farkı normal mi acaba ya? Yani bence normal mi? on sekizde yirmi dokuzda bir rakam değil bu arada, onu da bir söyleyeyim.
Yo, ende konuşmalarınla beni yıldıramazsın.
Elbet bir gün kardeşim, seni çok seviyorum.
Gittiyse böyle alırım ben oradan. Filiz abam da gelmiş bak, Filiz abama. Maşallah.
Yarım saat sonra gelin lan oraya.
Tamam. Karımı almışlar. Lirika'dan. Lirika.
Ya bu nasıl bir ortam? Karma almış ya. Ne yapmış ki karın senin? Bilmiyorum valla. Bir iki saate gidip <laughs> nasıl bir muhabbet oğlum bu? Yine geldi. Aralık, Ocak, Şubat. Bakmak istemiyorum. Mart, Nisan, Mayıs. Geliyor. Geliyor. Kanka bunlar ne böyle? Şey gibi bu hani. on bir ay her boku yap, Ramazan ayında oruç tut. Abi nasıl oldu? Çoraplar değişmemiş. Dayıya çok yakışmış ama ha, değil mi? <laughs> Acaba kız dayıyı nasıl ikna etti? Onu da bir düşünmek lazım. Hayırlı olsun Mükremin abim. Bu ne lan? üç, iki, bir. Aa, o, aa. Niye sinirim gidiyorsun oğlum? Bu ne koyayım ya?
Arkadaşımla birlikte dere kenarına gezmeye gidiyoruz. Gelin beraber hazırlanalım.
Arkadaşla erkek arasında bir virgül vardır inşallah.
Gösterme zamanı.
Sayukun Seni aksayıp.
Evet, aradaki virgül yokmuş arkadaşlar anladığım üzere. Bunlar iyice son zamanlarda çok arttı. Niye bu bu kadar çok arttı bu ülkede?
Bir çıkabilir misin? Bir fotoğraf çekineceğim iki dakika. Gel oturursun gene. Ya yan, yana kay azıcık.
Çekiyorum.
Gel iyice gel bana. Bana gel.
Şu an çok iyi çıkıyorsunuz ama.
Hı hı, tamam.
Boydan alıyorum.
Tamam.
Çekiyorum.
Tamam. Reis ya.
Çok olay.
Oğlum eleman acaba seslendirmen falan mı? Çok iyi konuşmuyor mu? <laughs> Jest ve mimikleri falan şaka mı bu arada?
İstisnasız herkes hoş geldin. Sen hala farkına varmadın mı yoksa? Hepiniz, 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 hepiniz. Anında hemen şimdi. Çekilişsiz kurasız. İkinci durum bizlerden sizlere. Hepiniz, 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 istisnasız.
Baksana iyi ha. Şş, kral iyisin kral. Vallahi helal sana. Bu ne lan? Oğlum iyi yapmış lan. Bu ne kanka anlamadım. Ne çıkacak acaba? Oo! Unutamadı. Vay be. Ex'ten kalma bir şeyse bu bir tam bir... Anladınız oradaki olayı. <laughs> Eziklik diyorum ya ben direkt hatta. Bu eziklik kanka bu. Eziklik a**ayım. Unutamamak ne demek oğlum? Böyle bir dünya mı var? Dün paylaştığımız dört kilo ağırlığında olan buketimiz bugün sahibinde bir esnaf abimiz iki daire satın alıp eşine on dört Şubat'ta sevgili günü olarak neymiş kanka, ne almış adam öyle? Tamam kardeşim inandık. Ee, hayırlı forumlar, buradan gidiyoruz biz. Bir de biti tek T yazmış. A**ı cahil. Saat iki. Kanka ya. Abi çok kötü. Yazı var ya, yazı bak. Şu yazılar beni bitirdi koyayım ya. Bu kadar boktan bir Türkçe yok koyayım ya. E devamı nerede baba? Ha aynen. Kanka saat ne a**ayım ya? Bu kadar da eşek olamaz ama bak.
İşte ben de böyle oldum kanka. Kafayı bir vurdum.
Ya kanka siz ne yaşıyorsunuz? Nasıl düştü? Erkekler sonra neden az yaşıyor?
Günlük aktivitelerimizden biri.
Evet hadi bakalım.
Benim dışımda bir kız ismi söyle.
İlayda.
Doğru. Benim dışında, benim dışımdaki en yakın kız arkadaşının ismi.
Sen.
Yani ayrılsak başkasıyla sevgili olur musun?
Başka kız yok. Sen varsın. Hayır, olmam. Asla. Sadece sen varsın.
Çünkü ayrılmayacağız.
Evet.
Gülme.
Benim en toksik özelliğim ne?
Yok.
Doğru.
Bu ne oğlum?
Sahip olduğun en değerli şey ne?
Sen.
Sokak hayvanı mı lan bu?
Bana sahip olamazsın.
Allah kurtarsın kanka.
Doğru.
Başka hiçbir şey yok. Başka hiçbir şeyim yok.
Doğru. Tamam, bugün beşte beş yap.
Bildiğin köpek gibi eğitiyor bak bak.
Bugün iyi bir gündü.
Hayır, dört yaptık. Özür dilerim. Bir tanesi yanlış bildim.
Olsun, onu şey yapıyorum.
Tamam, onu hallederim. Onu hallederim.
Onu kabul ediyorum. İyi geceler.
Tamam, teşekkür.
Profesyonel bir ezik erkek bu arkadaşlar. Erkekler size söylüyorum sakın, tamam mı? Sakın. Sakın ama sakın. Sakın ama sakın. Mağara adamlığından bahsetmiyorum bu arada. Arasında bir şey yani. Ne mağara adamı olun ne de bu kadar olmayın. Tam ortasında bir şey olun.
Sıcak su yap, ayağının altına koy da demeyeceksin. Bana çiçek göndereceksin, çikolata göndereceksin. Al iç diyeceksin bana ya. İlgi görmek istiyorum, şımarmak istiyorum. Ben de biliyorum yatıp zıbarmayı.
Tane hediyeyle geldim. Buna bayılacak.
Hadi bakalım.
Ben bu sandaletlere otuz üç bin yedi yüz T L verdim.
Oha. Oğlum otuz üç bin lira sandalet mi alınır amına?
Çok ağır çünkü platform açıyorum. Çok beğenecek. Şakasız ya.
Ne kadar mutlu lan. Oğlum bu harbi güzel bir şeye benziyor.
Bakar mısınız bir? Bu arada Prada bence pahalı markalar arasında Hermes, Chanel'den sonra gelen üçüncü marka falan. Şu içindeki şunlar bayağı yumuşacık bir peçete. Fiyatını hak ediyor. Bir kez giysem bir şey olur mu?
Paranın kaynağı nereden geliyor ablacığım, bize söyler misin bunu? Allah Allah. Videomuz burada bitmiştir arkadaşlar. Umarım kısa bir video olmamıştır. Umarım eğlenmişsinizdir videoda. Hem kanalıma abone kanala buradan sağdan önceki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay. Aşağıdan abone olmayı unutma.